Sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızın adı Masal Kütüphanesi. Bu kütüphanede birbirinden güzel masallar dinleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmadan geçmeyin. Bugünkü güzel masalımızın adı da Kartala Özenen Karga. Bir varmış bir yokmuş. Uzak bir ormanda yaşayan bir karga varmış. Mavi göklerde bir kartal bütün görkemiyle kanat çırpıp duruyormuş. Ağacın dalına konan karga ise hayranlıkla onu seyretmekteymiş. Çünkü kendisi o kadar yükseklerde uçamıyormuş. Kartal kanatlarını açıp gökyüzünün en yükseklerine çıkıyormuş. Bulutların üzerinden avını gördüğünde de şimşek hızıyla aşağılara doğru dalıyormuş. Kartal yukarıdan gördüğü avına hücum etmiş. Av besili bir kuzuymuş. Kartal kuzuyu bir tüy gibi yutup havalandırıvermiş tutup. Karga ise bu olaya baka kalmış. Bu ne kanatlar ki böyle büyük bir ağırlığı kaldırıp havalandırabiliyor demiş. Bir de kendi kanatlarına bakmış. İşte o zaman morali bozulmuş. Keşke kartala benzeseydim, ne hoş olurdu demiş. Benim güçlü kanatlarım yok fakat aklım var. Ben de aklım sayesinde bu işi başarabilirim demiş. Fazla vakit kaybetmeden işe koyulmuş. Kumaş parçalarını, kağıt parçalarını toplamış. Almış eline makası, iğneyi, ipliği ve yapıştırıcıyı. Bir taraftan kesmiş, diğer taraftan yapıştırmış. Uğur böceği, tırtıl ve salyangoz da kendisine yardımcı oluyormuş. İğne elinde kumaşları dikiyormuş. Karga güçlü kanatlar peşindeymiş. Böylece hayallerini gerçekleştirebileceğini düşünüyormuş. Karga uzun uğraşlar sonunda kanatları hazırlamış. Çok uğraştım ama çok güzel kanatlar yaptım. Şimdi iş bunları kendi kanatlarıma takmaya geldi. Uğur böceği, sana çok ihtiyacım var. Kendi kendime kanat takamam demiş. Uğur böceği arkadaşı kargaya yardımcı olmuş. Birlikte kanatları karganın sırtına bağlamışlar. Karga bu şekilde çok komik duruyormuş. Uğur böceği gülmemek için kendini zor tutmuş. Yüksekçe bir dala çıkmışlar. Kara karga Şimdi beni iyi seyret. Göklerin Fatihi geliyor diye bağırarak kanatlarını açmış. Uyduruk kanatlar, pilot şapkası ve gözlüğü ile tıpkı bir palyaço gibiymiş. Çayırda otlayan kuzulardan biri kargayı görmüş. Şaşkınlıkla bu canlıya bakmış. Çünkü bu halde kargayı tanımanın imkanı yokmuş. Kara karga hızlı kanatlarını çırparak havalanıvermiş. Bir kartal gibi gökyüzünde süzülmeye başlamış. Karga havalanınca kanatlarının işe yaradığını sanmış. Bu iş oldu, artık gerçek bir kartal oldum diye haykırmış. Artık kendime uygun büyük bir kuzu yakalamalıyım demiş. Gözlerini bir kartal gibi kısarak avına bakmış. Şimdi yapmam gereken şimşek hızıyla aşağıya dalmak ve kuzuyu yakalamak diye söylenmiş. Sonra da avına doğru inişe geçmiş. Kuzular kaçın kaçın karga düşüyor diye birbirlerini uyarmışlar. Aşağıdaki hayvanlar ise merakla karganın yaptıklarını takip ediyorlarmış. Karga büyük bir hızla yere çakılmış. Bütün hayvanlar karganın bu haline gülmüş. Karga sonunda ne yaparsa yapsın bir kartal olamayacağını anlamış. Bundan sonra kendi gibi olacağına, olduğu gibi görüneceğine söz vermiş. Siz siz olun, başkalarına özenmeyin. Yoksa karganın durumuna düşersiniz. Çok güzel bir masaldı değil mi arkadaşlar? Kendi özelliklerimizi farkına varıp onları güçlendirmeliyiz. Başkasında olan özelliklerin bizde olmasına gerek yok. Herkes kendi eşsiz yetenekleriyle çok güzel şeyler yapabilir. Hoşça kalın arkadaşlar.